Herkese merhaba arkadaşlar, ben Çınar, bugün sizlerle birlikte. Yemek hazırlayacağız. Siz yemeklerin tarifini siz vereceksiniz.
Benim ismim de Ela. <laughs> Burada da Aloşçuk var.
Ayoş, bir bölümde de o car car aramıştı.
<laughs>
Anlatamıyorum ya çocuğa. Allah belasını. Estağfurullah, ya Resulallah. Arkadaşlar anlatamıyoruz yemin ederim ha. Ellerinde TNT taşıyor çocuk.
Armut.
Arkadaşlarımıza ver armut.
Al arkadaşlar.
Arkadaşlar armut veriyor size ya.
<laughs>
Yalnız ben
Tatlı armut.
yuh yuh.
<laughs> Yeni çıktı bahçede.
Göbek. Göbeği var onun.
Arkadaşlar bakın marul.
Yüzü de var ya.
Size vereceğim.
Ben muz pişiriyorum abi.
Alın. <laughs>
Muzları. Ben muz pişiriyorum.
Abi ben çileği çok seviyorum. Çilek de koyalım. Yiyelim mi?
Arkadaşlar şurada bir şey, çivi var, çivi. Ay yapma ya.
Arkadaşlar.
Ay ya bütün her şeyimizi bozuyor arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi şey. Şuraya koy. Şurada görüyorsun şeylerimiz. Şöyle yaptı. Yo beri beri beri. Beri.
Ben yine geldim.
<laughs>
Ben dışarıda değildim ki.
Bye.
Ben odayı topladım.
Ama şu olmaz buraya. Uymaz. Bunun rengi uymaz. Şu olur değil mi? Size pasta hazırlıyorum. Yuhu benim beri. Yalnız beri beri diyen biri adam olur mu?
Arkadaş.
Yuhu beri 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 beri.
Abi bu da olur. Abi bu da olur.
Bu ne biçim şey? Arkadaşlar bakın Ela böyle bir pasta yaptı. Tövbe tövbe. Her taraf kara aslında. Kara. Ela kara bir pasta yapmak istedim. Bari şunu tak ya. Bari şunu tak.
Tamam. Başka bir pasta yapıyorum arkadaşlar. İşte.
Beğenmiyorum şimdi. Ben de hiç pastayı beğenmiyorum. <laughs> Aynen. Aa emzik vurdum burada.
Video çek.
İki tane emzik vurdum.
Video çekiyoruz.
Arkadaşlar iki tane emzik vurdum.
Arkadaşlar.
Aa şu bebeğin emziği var haber. Şu arkadaşlar bebeği göstereyim.
Başka emzik yok.
Emzik mi? Ha, iki tane emzik var.
İki tane emziğimizi vurduk değil.
Hadi. Çekin bakalım video.
Arkadaşlar bir de şöyle şu bebeğimiz var. Tombik bebek.
Çok. <laughs> Sofraya vardı bebek.
Ay özür dilerim, göt yememem gerek. Poposunu ısırırım demek istedim. Göt dedim yanlışlıkla Era.
Burada bir tane daha tombilik bebeğimiz var.
Tamam ay seni seviyorum. Şimdi şey yapın. Oha oha oha.
Arkadaşlar dünkü videomuzda çünkü çok ağlamıştı hala.
Oha benim oh. Acıyor ya. Acıyor şu an. Adamı oltam mı ederim ben? Run! Pasta yok. Pasta yok mu?
Çünkü bir tane videomuzda hala çok ağlamıştı arkadaşlar.
Yemin ederim çok aramıştım.
Evet.
Başımız kör olmuştu.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar ben şöyle bir pasta yaptım. <laughs> Bakın Ela bak şöyle bir pasta. Kafasında da şey var.
Ne var?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Kafası var. Kafası şeydi.
Peynir yaparım. Peynir.
Peynir daha peynir.
Aa! İlaç. İlaç, ilaç, ilaç.
İlacımızı yedik.
Squishy'ye benzer balon.
Ya ay ya.
Bakın.
Ay hep böyle arkadaşlar. Yarın biri öyle. Öbür gün biri öyle yapıyor arkadaşlar hep. Şöyle görün.
Ali hep ağlıyor arkadaşlar. Siz Ali'nin bir kere ağladığına bakmayın.
Ağlıyorum, ağlıyorum, ağlıyorum.
Hep ağlıyor değil mi?
Evet. Hep ağrıyor car car. Ay çekir misin oradan? Bak şimdi arayacak sopasını vuruyorum diye. Çekil oradan.
Abi hatırlıyor musun?
Çekil.
Biz annemden koca bebek oynuyorduk.
Çekil. Ay çekilir misin oradan?
Ama ben oynuyorum.
Ay çekilir misin? Şuraya geç. Ayla illa orada oturacaksın değil mi? Orada da koltuk var. Aynı koltuklar. Arkadaşlar ya aynı koltukta oturuyor bir daha öbürüne gitmiyor. İki tane koltuk aynı. Koltuklar aynı. Ay hep buraya beğeniyor. İki koltuk
Burası arkadaşlar benim odam.
evet benim odamda sayılır. Arkadaşlar ben burada oturuyor. Orada da yer var. Git diyorum gitmiyor.
Burada oturuyor.
İki koltuk da aynı. İki koltuk da aynı. Gerizekalı çocuk. Ama ne yapıyor ya? Bize iş çıkartıyor çocuk. Allah seni.
Baba!
Allah seni.
Video çekiyorum. Bir dakika. Yo beni beni beni. Git lan. Al seni.
Yemekleri düşün.
Eşek yaptım pastayı. Eşek eşek.
Evet arkadaşlar çok sağlıklı.
Rahat. Ellerim pasta oldu. Ellerimi yıkayayım ya, ellerim pasta oldu.
Domatito. Domatito. Domates.
Domatito evet domatito. Domatito demek domatesmiş. Öyle bir şey duydum.
Domates.
Şöyle olsun ya. Yazık. Gel ya. Raon'um ben. Sen şeysin değil mi? Raon. Ben Raon'um, sen de Nita değil mi?
Evet. Da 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 da.
Harry Pop'um nerede? Harry Pop'um kim çağırdı? Nita sen mi çağırdın? Harry Pop'um nerede?
<laughs>
Ağzımda olması gerek. Harry Pop'um.
Lil Pop diyor, Lil Pop diyor.
Harry Pop'um.
<laughs>
İyi emzik. Harry Pop'umu sen mi çağırdın Nita? Allah seni.
Ben almadım ki.
Tövbe tövbe ah kafamı.
Ben almadım.
Nita bunlar aynı mı?
<laughs> Evet.
Vermem sana, verme. Verme. İyi verme. Ya ay, kral beni yiyecek.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki Nita şapkasıyla silah sıkıyor ve eliyle ayı bir de ayıyı çağırıyor. Değil mi?
Ay yapabiliyor yani.
Abi.
Ben tıkandım.
<laughs> İşte benim oldu.
Kaçıyorum kaç.
<laughs> Bu sihirli ekmek mi?
Kral geliyor. Kazandım. Aaaa, geldi.
Evet.
Nita geldi. Kaç. Ya niye benim pipim yanıp duruyor? Hep yanıyor.
Aa.
Evet.
Yanıyor mu? Niye yanıyor ya?
Şöyle bir şey oluyor böyle. Sizin koltuk var şey iyiymiş.
Az mı su içiyorsun acaba?
Aga zaten susadım.
Hop hop.
Ben susadım.
Balon.
Yanıp duruyor mu da ya?
Hop.
Bence az su içmek de olur.
Arkadaşlar pipi video oldu.